Yeni bir haftadan merhabalar. Bu haftaki deneyimiz doğal indikatör, yani asit bazı ayırt etmeye yarayan bir indikatör yapımı olacak. Şimdi görmüş olduğunuz elimizdeki deney tüplerinde eşit miktarlarda mor renkli sıvılar var. Bu mor renkli sıvı nedir? Normal salatada kullandığımız, normal sebze olarak tükettiğimiz mor lahanamızı sıcak suyun içinde bekleterek mor renkli suyu elde ettik. Normal mor renkli lahana suyu. Bunları 5 ayrı tüpün içerisine koyduk. Şimdi ne yapacağız? İçerisine sırayla limon, sirke, normal içme suyu, maden suyu ve sabun koyarak renk değişimlerini gözlemleyeceğiz. Amacımız nedir burada? Koyduğumuz maddelerin hangilerinin asit, hangilerinin baz olduğunun ayırt edilmesini sağlamaktır. Biz konumuzu işlerken hep turnusol kağıdından bahsetmiştik. Asit kırmızıya, baz maviye çevirir diye. Yine burada da pembe ve kırmızılık gördüğümüz yerlerde maddenin asit olduğunu anlayacağız. Daha yeşile maviye dönen renklerde ise bunun baz olduğunu anlayabileceğiz. Dilerseniz başlayalım. İlk olarak neyden başlayalım? Limon sıkarak başlayabiliriz. İlk tüpümüze limon sıkıyoruz. Renk değişimini görebiliyor musunuz? Şöyle kapatarak eşit dağıtabiliriz. Bakın rengimiz pembeleşti. Mor renkli olan şey kırmızı pembe bir görünüm aldı limon ekleyerek. Şimdi sirke koyuyoruz. Burada da bir pembeleşme, daha açık bir görünüm elde edildi. Diğeri daha kırmızıya yakın, burada daha pembe bir görünüm. Şimdi başka ne ekliyoruz? Normal su eklediğimizde bakalım neler olacak. Bakın renk değişimi yok. Sadece rengimiz açıldı. Konsantrasyon yani derişim azaldığı için mor renkte bir açılma gerçekleşti. Şimdi ne ekleyelim? Maden suyumuzu deneyelim dördüncü tüpümüzde. Bakın burada da renk açılması söz konusu. Çok büyük bir değişiklik olmadı. Şimdi sabun ekliyoruz.
Bakın rengi biraz daha maviye doğru döndü. Evet. Biraz daha ekleyebiliriz. Laboratuvar ortamında tabii amonyak ekleyerek çok net bir renk değişimi görülebilir. Mesela daha yeşil bir renk elde edilebilir. Burada biraz daha mavilikte kaldı. O zaman buraya baktığımızda neyi anlayabiliriz? Mesela ilk iki deneyimizde çok net bir şekilde asitin içerikli bir sirke ya da limon, limondaki sitrik asit ya da sirkenin içindeki asetik asitin görünümümüzü kırmızıya pembeye çevirdiğini anlayabiliyoruz. Ya da burada içme suyunun, maden suyunun nötre yakın olduğunu yorumlayabiliyoruz. Deterjan, sabun, diş macunu bazik özellikli olduğu için mavi renge doğru bir geçiş yaşanmasına sebep olmuştur. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, evde kalın.